Merhaba. Biliyor musun? Seninle aramızda kötü hisler olmasını istemiyorum Harvey. Yani sen ve Ray...
Rachel!
Ah, Rachel kaçırıldığında ben Gordon'un kafesindeydim. O patlayıcıları ben patlatmadım.
Senin adamların, senin planında.
Sence ben plan yapabilecek biri miyim? Ne olduğumu biliyor musun? Arabaları kovalayan bir köpeğim. Arabayı yakalasam ne yapacağımı bilemem. Anladın mı? Ben sadece yaparım. Mafyanın planları olur. Polislerin planları olur. Gordon'un planı olur. Bunların hepsi de komplocudur. Durmadan küçük dünyalarını kontrol etmeye çalışırlar. Ben komplocu değilim. Komploculara bir şeyleri kontrol etmeye çalışmanın ne kadar zavallı olduğunu gösteriyorum. Yani söylediklerimde samimiyim. Yaklaş. Sen ve kız arkadaşının olayı kişisel değildi. Gerçeği söylediğimi sen de biliyorsun.
Silahına ihtiyacım olacak.
Ne? Neden teğmenim, karım hastanede diye mi?
Evet, bu yüzden.
O komplocular sizi bulunduğunuz yere getirdi. Sen de komplocuydun. Planların vardı. Sonuçta olanlara bir bak.
Polis her türlü olası önlemi alıyor ve insanlara karışmamalarını öneriyor.
Ben her zaman en iyi yaptığım şeyi yaptım. Senin küçük planını aldım ve sana karşı çevirdim. Birkaç bidon benzin ve birkaç mermiyle şu şehre neler yaptığıma bir bak. Hı? Biliyor musun neyi fark ettim? Her şey plana göre gittiğinde kimse paniklemiyor. Plan korkunç olsa bile. Mesela yarın basına bir çete üyesi vurulacak. Ya da bir kamyon dolusu asker havaya uçacak desem. Kimse paniklemez. Çünkü hepsi planın bir parçası. Fakat küçük bir belediye başkanı ölecek desem, herkes birden kafayı yiyor. O yüzden biraz anarşi şart. Mevcut düzeni sarsınca her şey kendiliğinden kaosa dönüyor. Ben kaosun elçisiyim. Ve kaos neye dayanır sence? Korkuya.
Yaşarsın,
Hı?
ölürsün.
İşte şimdi birbirimizi anladık.
Adınız Wayne değil mi? Bu yaptığınız şey çok cesurcaydı.
Işığa yetişmeye çalışmak mı?
Yani minibüsü korumuyor muydunuz?
Neden? İçinde kim var? Şimdi hastaneye gitmem gerekmiyor mu?
Haberleri pek izlemiyorsunuz galiba Bay Wayne.